Of of, ne güzel ölmüştüm ya. Beni neden canlandırdılar ki? Canlandırdılar, borçlarım meydana çıktı. Banka peşimi bırakmıyor. Bugün banka tarafından eve tam tamına 6-7 tane icra kağıdı geldi. Ceren aşkım, ne yapacağız?
Kemal, madem bu kadar sıkıntıdasın aşkım, birisinden borç isteyelim. Yoksa seni hapse atacaklar ya da evimizi altımızdan alacaklar.
Hayır hayır, kimseden borç falan isteyemem. Ben Kemal'im, ben kabadayı Kemal'im. Bir Allah'ın kulundan borç para isteyemem.
Peki Kerem'den istesek, o senin kardeşin.
Olmaz olmaz dedim Ceren, olmaz, kabul edemem.
Ne yapacağız o zaman, böyle oturup bekleyecek miyiz?
Hayır tabii ki de yapacak bir şeyimiz yok. Gideceğim, kendime güzel bir iş bulup para kazanacağım. Bankadaki borçları da yapılandırıp taksit taksit ödeyeceğim, ne yapayım? Yani evimiz arabamız altımızdan gitmesin de.
Evet, bunca şeyden sonra ben bu evi kaybetmek istemiyorum. Ne yapayım, sokakta mı kalayım?
Eskiden cezaevinde olduğum için kimse bana iş vermez gibi geliyor ama bir şansımı deneyeceğim. Sen de dua et ki iş bulabileyim aşkım. Hadi görüşürüz.
Bu iş böyle olmayacak. Benim acilen Kerem'le konuşmam lazım. Ama bu durumu Kemal'in de fark etmemesi gerekiyor. Şimdi ihtiyacımız olan parayı Kerem'den istemem lazım. Yoksa sokaklarda kalacağız. Merhaba Kerem, müsait misin? Seninle acilen çok önemli bir konu hakkında konuşmam gerekiyor.
Hı, Ceren ne oldu? Kemal abimin başı mı belada? Yoksa çocuklara mı bir şey oldu? İyi misin sen? Neden ağladın? Gel otur şöyle.
Evet, ağladım çünkü çok fazlasıyla borcumuz var. Kemal de iş aramaya çıktı ama kimsenin ona iş vereceğini düşünmüyorum. Geçmişinden dolayı şehirde onu pek seven yok biliyorsun.
He, Kemal abimin bankayla ne işi olur ki? Yani Kemal abimin parası vardı. Nasıl oldu tüm bunlar?
Ya bilmiyorum, oldu işte hepsi. Bu tatsız olaylar yaşanmadan önce biz tatile gitmiştik. Bunun için kredi çekmiştik. Sonra krediyi ödeyemedik. Kemal de eve sürekli kağıt geldiğini söyledi.
Tamam tamam, ben size ihtiyacınız olan parayı vereceğim, hiç merak etme. Sen yeter ki ağlama Ceren. Kemal abim ve çocuklar iyi olsun. Merak etme, ne kadar ihtiyacınız varsa hepsini ben vereceğim.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim Kerem. Sen harika birisin.
Tabii bunu Kemal abim ve çocuklar için yapıyorum Ceren. Sakın bunu kişisel olarak algılama yani. Geçmişte yaşananlar geçmişte kaldı. Yeter ki Kemal abimin başı dertte olmasın, iyi olsun. Merak etme, ben parayı yarın sana ulaştırırım.
Ama Kemal bunu bilmezse çok sevinirim. Çünkü ben senden borç almayı ona teklif ettim. Ama asla kabul etmedi. Gururuna yediremediğini söyledi. O yüzden lütfen çaktırmayalım, olur mu?
Olur olur, hiç merak etme. Ben şimdi sana şöyle güzel bol köpüklü bir kahve söyleyeyim. Birazcık kendine gelirsin. Daha sonra da eve gidersin. Hiçbir şey olmamış gibi davranırsan Kemal abim hiçbir şeyi anlamaz.
Çok sağ ol Kerem. Çok teşekkürler.
Evet, işte sonunda geldim. Bu AVM'nin içi dükkan dolu. Yani spor salonundan yemek, yemekten işte teknoloji, giyim mağazasına kadar her şey var. Umarım bu dükkanlardan birisi eleman arıyordur da beni işe alırlar. Böylelikle borçlarımın bir kısmını ödeyebilirim. Girip hepsini tek tek kontrol edeceğim. Bakalım.
Kemal Bey bir saniye, içeri giremezsiniz.
He, içeri giremezsiniz mi? O da ne demek? Ulan ben bu şehirde yaşayan biriyim. Yani sonuçta sen de beni tanıyorsun. Nasıl giremem?
Üzgünüm, AVM sahibinin kesin bir talimatı var. Geçmişte suçla yargılanan insanlar bu AVM'nin içine giremiyorlar. Ve siz de bunlardan biri olduğunuz için çok özür dilerim ama lütfen zorluk çıkarmayın.
Olamaz. Burada da mı dışlanıyorum? Yani bırak mağazada iş bulmayı, daha AVM'nin içine bile sokmuyorlar beni. Allah kahretsin. Beni neden canlandırdınız? Böyle hayat olmaz olsun.
Çok özür dilerim Kemal Bey. Ben sizi yakından bilirim biliyorsunuz. Ama ben de burada bir çalışanım.
Evet biliyorum. O yüzden de sana bir şey demedim zaten. Neyse, kolay gelsin. Ben gidiyorum. Of Allah'ım, ben ne yapacağım? Nasıl iş bulacağım? Yok ya, hiçbir yerde hiçbir şey bulamıyorum. He? Şu kebapçıya da bakmıştım. O da istemiyordu. Neyse, eve gitmek en iyisi. He? Burası Arda'nın bakkalı. Acaba Arda eleman arıyor mudur? Bir girip görüşmekten zarar gelmez. Ardacığım merhaba, kolay gelsin.
He, Kemal abicim hoş geldin. Ne oldu, bir eksik mi var? Daha Ceren yenge dün gelip buradan bir dünya alışveriş yapmıştı. Hemen paketleyeyim, ne lazım söyle bana.
Vallahi Ardacığım, bana lazım olan şey böyle paketlenecek bir şey değil. Şimdi senin elemana ihtiyacın var mı? Bunu söylerken çok utanıyorum ama benim acilen paraya ihtiyacım var.
He, nasıl yani? Ulan ben ne bekliyordum, karşıma ne çıktı? Kemal abi nasıl yani, sen şimdi benden borç mu istiyorsun, anlamadım ki.
Hayır hayır, bak beni mahcup etme, söylediğime pişman etme. Borç falan istemiyorum. Yani ben burada çalışmak istiyorum. Bu dükkanda çalışayım. Sen de bana belli zaman aralıklarında maaş ver. Ben de bankoya olan borcumu böylelikle ödemiş olayım.
Kemal abi bilirsin seni çok severim. Bu ara işlerim de biraz bozuk ama peki kabul ediyorum. Yani sen benim en zor zamanlarımda bana yardım eden birisin. O yüzden ben de sana yardım edeceğim. Yarın sabah 8'de dükkanı açıp içerisini ve kapının önünü süpürmüş olursun Kemal abi. Şimdi sana böyle iş söylerken de çekiniyorum yani.
He, işe alındın mı? Yok yok, çekinme Arda. Abi kardeşiz, orası ayrı. Ama artık sen benim patronumsun. Merak etme. Sabah 8'de dükkan açık bir vaziyette tertemiz olacak.
Oh be, kendime harika bir iş ayarladım. Allah Arda'dan razı olsun. Neyse, Ceren'e hemen haber vereyim derken önce Kerem'e haber vereyim. Kerem de benimle birlikte mutlu olsun. Dükkanlarımız çok yakın zaten artık. Merhaba Kerem, ben geldim. Sana harika haberlerim. He, olamaz. Ceren, senin burada ne işin var? Yüzsüz gibi kahve mi içiyorsun bir de?
Aşkım sakin ol lütfen. Marketten dönüyordum da öyle bir geçerken Kerem'e merhaba diyeyim dedim.
Kemal abi sakin olsana, altı üstü bir kahve içiyor. Ne yaptık yani? Hadi oradan be, yalan söylemeyin. Ceren, ben yarım saattir marketteyim. Seni orada hiç görmedim. Sen demek ki epeydir buradasın. Bana bakın. Ulan bana bakın. Siz yoksa sevgili misiniz?
Ne diyorsun sen be?
Kemal abi bak doğru konuş. Beni ayağa kaldırma. Terbiyesizlik yapıyorsun. Ulan bugünleri de mi görecektim be? Ben de mutlu haberlerimi vermek için sana gelmiştim. Buradan da gidip Ceren'e haber verecektim. Karşılaştığım manzaraya bak. Allah ikinizi de kahretsin. Bana bak Kerem, bana bak. Seni öldürürüm, duydun mu? Gel gel, erkeksin, delikanlısın ya. Seni sağlam bir pataklayayım.
Durun, ne yapıyorsunuz? Kemal yapma, bırak lütfen. Kerem'in hiçbir suçu yok.
Merak etme, Kerem'den intikamımı alayım, senden de alacağım. Sen bir kenarda bekle Ceren. Dur dur Kemal abi vurma. Her şeyi yanlış anladın. Dur dedim, Allah çarpsın bak, her şeyi yanlış anladın, dur. Durmak yok, durmak yok. Bana bu hainliği de yaptınız öyle mi? Ulan ben ne güzel iş buldum. Para kazanıp borçlarımı bitireceğim diye seviniyorum. Karşılaştığım duruma bak. Allah ikinizi de kahretsin.
Dur diyorum dur. Ben buraya Kerem'den borç istemeye geldim.
Bu yalanları başkasına saklayın. İnanmıyorum size, inanmıyorum. Polisler, polisler koşun. Yardım edin, yardım edin. Hemen Kemal abimin ellerini kelepçeleyin, hemen. Oh be, sonunda gelebildiniz, öldürecekti beni. Tamam, siz çıkabilirsiniz. Bu bir aile meselesi. Evet Kemal abi, şimdi sana gelelim. Şimdi sana ne yapayım onu söyle. Senden korkan senin gibi olsun. Ne yapabilirsin lan sen bana? Ne yapabilirsin? Ellerimi kelepçeleyince sana bir şey yapamayacağımı mı düşünüyorsun?
Kemal bütün gerçeği öğrenince çok pişman olacaksın. Kerem lütfen ona bir şey yapma, zarar verme.
Hayır, artık bu bir değil iki değil. Kemal abi, ben senin sorunlarınla uğraşmaktan bıktım. Şu yüzümün haline bak. Beni bütün polis merkezine rezil rüsva ettin. Seni hapse atmakta kurtarmaz artık. Ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Elinden geleni ardına koyma. Senden korkan senin gibi olsun. Ya artık bu şehri terk edersin ya da seni delik deşik ederim. Abim falan dinlemem, şimdi buracıkta öldürürüm seni.
Ne? Kerem, Kemal'i şehirden mi kovuyorsun?
Evet, kovuyorsunuz beni. Çünkü gizli aşkınızı açık açık yaşamak istiyorsunuz. Beni aradan çıkarmak istiyorsunuz, öyle mi? Nasıl anlarsan anla. Kardeşinden böyle bir şey bekliyorsan senin gibi abi olmaz olsun. Yeter artık, yeter. Senin sorunlarınla uğraşmaktan bıktım. Hadi en hızlı şekilde şehrimizi terk ediyorsun. Bir daha da buraya geri dönmeni istemiyorum. Yoksa seni gerçekten bu sefer öldüreceğim. Sizin derdiniz anlaşıldı. Mutlu hayatınızda beni istemiyorsunuz. Olur olur, giderim. Hatta şimdi gidiyorum. Ama geri döndüğümde öyle bir intikam alacağım ki ikinizden. İkinizi de yok edeceğim.
Sakin olun. Tüm bu sorunları başka şekilde halledebiliriz. Lütfen, lütfen.
Artık bunun başka bir yolu kalmadı. Defol Kemal, defol. Seni artık bu şehirde görmek istemiyoruz. Defol.